Ne oldu başkan? Nerede sayın misafirimiz?
Gelmedi. Herhalde başka bir trenle gelecek.
Hangi başka tren? 3 gün tren yok.
Alay etti bizimle.
Hadi biz neyse ama şu çocuklara bak.
Bu hareketinin başka bir açıklaması olamaz. Gazetelerde, televizyonda kendi reklamı için bizi, kasabamızı harcadık be.
Kahpe analı kahpe.
Öyle bir kadın için bu merasime yazık zaten. Kovduk 5 yıl geçti, gene de kurtulamadık.
Demiştim, bu işte bir bit yeniği var elbet.
Rahmetli Reşit Bey'im her zaman haklıydı. Yarın köyüme dönüyorum. Sizlere geçmiş olsun.
Gelmedi. Hadi gelin çocuklar, hadi.
Gelmeyecek. Yerinde kim olsa gelmezdi. Anlamalıydım. O felaketi yaşayan bir insan elbet dönmezdi buraya.
Kahpelikle geçinmiş. Kızını da o haram parayla büyütmüştür.
Ben de olsam gelmezdim. Ama neden? Neden bana geleceğini yazdı?
Bir aksilik olmuştur. İşi çıkmıştır belki ya da son anda vazgeçmiştir.
Haber vermeliydi. Bir telgraf çekmeliydi hiç değilse.
Öğreniriz elbet. Hadi yemeğini ye, soğuyacak.
Arzu, sen...
Merhaba Ayşe'cim.
Ahmet geldi! Arzu geldi!
Canım.
Tanıştırayım. Kocam Ahmet. Arkadaşım, her şeyim, dünyada en çok sevdiğim Arzu.
Tanıdığıma sevindim gerçekten.
Ben de, hoş geldiniz. Buyurun.
Hadi gel.
Ben alayım.
Geldiğine bir türlü inanamıyorum. Ne kadar çok özlemişim seni. Dur bakayım şöyle. Ne kadar şıksın, ne kadar güzelsin. Allah'ım tanrıça gibisin.
<laughs> Sen daha güzelsin. Hep öyle candan, şeker çocuk Ayşe'sin.
Acıkmış olmalısın, dur sana yemek hazırlayayım.
Yolüstü bir restoranda doyurdum karnımı Ayşe'cim, sağ ol.
Tüm kasabalı. En başta da belediye başkanı, çok bekledik seni. Davul zurna hazırdı. Çocuklar balonlar uçurdu havaya. Görülmemiş bir şenlikti. Sen gelmeyince herkes çok üzüldü. Hele Murat.
Müthiş sıcaktı. Son anda göze alamadım tren yolculuğunu. Yolda da aksilikler oldu. Motor su kaynattı, lastik patladı.
Gülüyorsun. Bile bile gecikmiş gibisin. Bir hınzırlık var bu işte ama.
Şoföre bahçedeki odayı hazırladım. Arzu Hanım da yol yorgunu, dinlenmek ister belki.
Ayşe ile konuşacağımız o kadar çok şey var ki.
Nasıl olsa buradasın. Bu gece iyice bir dinlen.
İyi geceler.
İyi geceler. Kasabamdayım nihayet. Bugünü nasıl bekledim. İstediğim gibi dönebilmek için en güzel yıllarımı nasıl harcadım bilemezsin.
Neden geldin anlayamıyorum. Her neyse, eksik bir şey varsa seslenirsin, koşarım.
İyi geceler Ayşe. Her şey için teşekkür ederim.
İyi geceler.
Yuh olsun hepinize.
Az önce çarşıdan geçti. Özel otomobille. Kimden mi bahsediyorum? Arzu'dan elbet. Geldi, geldi.
Gelmiş Sayın Başkanım.
Biliyorum.
Başkan geldi.
Önce seni ziyaret etmek istedim.
Hoş geldin. Bu öpüşmek değil benim için. And içmek, yemin etmek gibi bir şey.
Hoş geldin.
Aradan yıllar geçmemiş sanki.
Evet, İngiltere'den dönmüşsün. Seni istasyonda bekler gibiyim.
Unutmadın demek.
Hiçbir şey unutmadım.
Konuşamıyorum, bağışla.
Toplanabilir miyiz hemen?
Bir çay içelim ikimiz. Konuşalım önce.
Fabrikaları satın almam için bütün ağırlığını kullanacaksın. O eski binaları, köhnemiş, aşınmış makinaları yok edip yepyeni fabrikalar kuracağız. Yüzlerce kişiye iş imkanı yaratacağız. Fevzi'nin fırını da yeterli değil, ekmek fabrikası gerekli artık. En önemlisi hastane ve okul.
Bu kasabaya nedir bu bağlılığın? Nefret etmen gerekirken bu tutkunun sebebi nedir?
Seni hiç unutmadım. Ne yapacaksam senin için yapacağım. Seni hala seviyorum. Ayrıldığımız geceden bu yana duygularım hiç değişmedi.
O akşam nasıl şaşkındım bilemezsin. Bir kabusun içinde
Hiç açma. Ben çoktan unuttum. Sen de unut.
bir mucize bu. Sen gene benimsin.
Affedersiniz.
Fabrikatör Samim Bey. Buyur Samim amca.
Şeref verdiniz hanımefendi.
Merhaba.
Tekliflerinize göre pratikte çözümü kolay bir rapor hazırladım.
Önce Sayın Başkan okusun, onaylasın, daha sonra görüşürüz.
Nereye?
Eski evimi göreceğim.
Ne güzel, ne müthiş kadın.
Gerçekten öyle.
Birbirinize hala aşıksınız değil mi? Nasıl ayrıldın? Nasıl bıraktın bu güzelliği? Nasıl kükremedin babana?
Sen de mi biliyorsun Samim amca?
Günlerce o dehşetli olayın konuşulduğunu hala hatırlarım.